Kışın biz araç kullanıcılarının en büyük yaşadığı problemlerden bir tanesi akü. Sizleri o yüzden bugün Balıkesir'de bulunan akü üretimi yapan, şu anda deposunda bulunduğumuz Erdil Akü'ye getirdim. İsim sahibi Erdil'le beraberiz. Erdil'le biz çok eski yıllardan beri tanışıyoruz Erdil.
Mert abi hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Ayağına sağlık.
Birçok ülkeye ihracat yaptığınızı da biliyorum.
Evet.
Neler yapıyoruz? Kaç bin metrekare alanda hizmet veriyoruz bu sektöre?
Şu anda biz e, Dursunbey'de yirmi beş bin metrekare arazimiz var. on beş bin metrekare kapalı alan yaptık. Orada da şu anda kırk sekiz personelle beraber işletmemizi devam ediyoruz. Toptan ve perakende olarak iki grupta veriyoruz. Toptan olaraktan yurt dışında Venezuela, Rusya, Ukrayna, İngiltere, Kazakistan ihracat yapıyoruz. Perakende olarak Balıkesir Merkez, Gebze, Bursa, Altınoluk, Ayvalık, orada da perakende olarak satışlarımıza devam ediyoruz. Ücretsiz yol servislerimiz var. Araç köyde, traktör köyde kalmıştır, yolda kalmış. Kesinlikle onlara ekstra ücret almadan montajını yapmaya gidiyoruz.
Hedefler büyük.
Hedefler çok büyük.
Kendisiyle gurur duyuyoruz. Markasını böyle farklı şehirlerde, İstanbul'da, Bursa'da gördükçe biz mutlu oluyoruz. Aslında Balıkesir'in yerli köklü firmalarından bir tanesi Erdil Akü. Otomotiv Gurmesi ve Erdil Akü takipçilerine özel Türkiye'nin bütün bayilerinde yaptıracağınız parakende işlemlerde Erdil Akü adı altında satılan bütün ürünlerde yüzde on indirim imkanı sizleri tüm Türkiye genelindeki bayilerinde bekliyor olacak. Bizleri izlemeye devam etmenizi rica ediyoruz. Fabrikanın çekimini de bir sonraki videolarımıza ekleyeceğiz. Akünün nasıl yapıldığını sizlere aktarmaya çalışacağız.